Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Affet isyanım benim, halim ben yaman Allah'ım. Ref'etin isyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Ref'etin isyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Sensin kuluna pena, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Sensin kuluna pena, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Ümmet et Habibine, gönüller tabibine. Ümmet et Habibine, gönüller tabibine. Rahmeyle garibine, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Rahmeyle garibine, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Sen bizi azad eyle, cemalinle şad eyle. Sen bizi azad eyle, cemalinle şad eyle. Kulum diye yad eyle, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Kulum diye yad eyle, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım.